Bizlere bu zaferle temelleri atılan Cumhuriyetimizi armağan eden büyük komutan ve devlet adamı Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını, vatan için canlarını feda eden aziz şehitlerimizi saygı ve minnetle anıyoruz. Babamın babası Mustafa dedemin de 26 Ağustos'ta başlayan Büyük Taarruz sırasında 5. Süvari Kolordusu Muhabere Bölüğü'nde çarpışarak kazandığı İstiklal Madalyası dedemden kalan manevi değeri en yüksek miras olup ailemiz için ayrı bir gurur kaynağıdır. 1. Ordu'ya bağlı 5. Süvari Kolordusu'nun Büyük Taarruz'daki görevi, az önce Silahlı Kuvvetler belgeselimizde de izledik. Düşman hatlarının arkasından dolaşarak ikmal hatlarını ve haberleşmesini kesmekti. Dolayısıyla gerek 1. Kolordu, gerek 5. Süvari Kolordusu savaşın en kritik müdahalelerinden birini gerçekleştirmişti. Yine aynı şekilde izlediğimiz gibi Atatürk'ün askeri dehasıyla uzun süreli eğitimlerini öngördüğü topçu birlikleri de büyük zafere giden yolda çok kritik bir hizmette bulundular. Bizler Türkiye Cumhuriyeti'nin yurt dışındaki temsilcileri olarak bugün vatanımızda tam bağımsızlığımızı, özgürlüğümüzü, Cumhuriyetimizi, Türkiye Cumhuriyeti'nin bugünkü geldiği noktayı Atatürk'e borçlu olduğumuzu hiçbir zaman unutmuyoruz. Ve buradaki faaliyetlerimizle bir yandan Romanya-Türkiye ilişkilerini geliştirmeye gayret ederken tüm mensuplarımız ve bağlı kurumlarımızla birlikte bir yandan da buradaki toplumumuzun gençlerine, çocuklarımıza, soydaş topluma Atatürk'ü, onun vizyonunu, onun gösterdiği çağdaş uygarlık seviyesini anlatmaya çalışıyoruz. Bu faaliyetlerimizde de her zaman en büyük desteği sizlerden, buradaki sivil toplum kuruluşlarımızdan, iş camiasından, soydaş temsilcilerimizden alıyoruz. Bu çerçevede bu çok önemli yıl dönümünü, 100. yıl Zafer Bayramımızın 100. yılını kutlamak üzere bu etkinliğe emeği geçen herkese teşekkür etmek istiyorum. Bu önemli günde konuk olarak davet ettiğimiz Galatasaray Üniversitesi değerli akademisyenlerinden, Romanya ile çok derin bağları bulunan, soydaş toplumumuzla bağları bulunan değerli profesörümüz Enis Tulça bizi kırmadı bugün aramızda. Ona teşekkür ediyorum.
Ev sahiplikleri için Ankor Gruba teşekkürlerimi sunuyorum. Ayrıca tabii Atatürk'ü soydaş gençlere anlatmak için Türk Birliği'nin Galat Şubesi nezdinde projeyle 100. Yıl 30 Ağustos Zaferi'ni kitaplaştıran Sayın Gülten Abdullah Nazarı de aramızda. Onun nezdinde Türk Birliği'ne de teşekkür ediyorum. Aramızda olduğunuz için hepinize teşekkürlerimi, en iyi dileklerimi iletirken yarın 30 Ağustos'ta Büyükelçiliğimizde askeri ateşeliğimizle birlikte organize edeceğimiz 30 Ağustos resepsiyonuna da saat 7.30'da hepinizi davet ettiğimi belirtmek istiyorum. Vatanı için canlarını feda eden Kurtuluş Savaşı kahramanlarımız başta olmak üzere tüm şehitlerimizi, gazilerimizi saygı ve minnetle anarak sözlerime son veriyor ve sahneyi değerli profesörümüze bırakıyorum.
Venizelos'un Yunan Başbakanı ki son derece rahat fikir, modernizme açan, daha Münih'te bir avukatken bu uğurda çalışmaya başlamış bir kişi. 1930'da Yunan Başbakanı olunca neden İslam'da, şarkıların yer alan yazarların Radyo Televizyonda hiçbir yabancı kanallar ve Batı haber okuyan bir mesela TRT Radyosu gidiyor diye ifade Venizelos'un gerçekten bir askerinin İsrail gibi Yunanistan Yunanistan Başbakanı Hatıralarını yazanların konferans vermesi karşılığında vesaire önemli bir toplantılarında işte günlük gazetelerde daha önce dair çok artırmış yaparken sonra çok uzun süre Birinci Dünya Savaşı sırasında hemen savaşa girmek istiyorum. Çünkü bu savaşı Atatürk'e kazandı. Romanya kazanmayacaktı. Romanya Cumhuriyeti'nin bitmesi. Bundan ziyade bu savaşı hem Romanya en önemli yani savaşı ben kazandım. Romanya'yı bir savaşı kazandı. Savaşı kaybettik. Savaşı koca Savaşı hemen kazandı. Savaşı savaşta doğuya doğru ilerlemiş Venizelos'u destekliyor. Sürekli 1919'da doğrudan doğruya çıkartma daha güçlü bir Romanya'yı hem Yunanistan Genelkurmay Başkanı, Avrupa Genelkurmay Başbakanı, Fransa Ülke Başbakanı ve bütün uğraştıkları arayan ve savaşlarına biraz Böyle tuhaf bir Yunanlıların parçasını istiyor. Çünkü İtalya biraz Yunanlılarla bir konuda hemfikir değil. Yani barış konusundaki görüntülerleri, barış anıtları açıdan bir başka bir dünya ve Batı cephesini özellikle.
Milli mücadelenin manevi yüreği Mehmet Akif Ersoy, Kocatepe'nin manzarasını şöyle ifade ediyordu. Allah'ım ne muazzam zaferdi o. Ortalık hercümerc oldu. 5-6 saat içinde bir başka dünya doğdu ve biz mest olduk. Artık benim ne düşünecek, ne yazacak, hatta ne yaşayacak takatim kalmamıştı. Bizim dilimiz tutulmuştu. Ordu bizzat yazıyordu. Tek mermi kalıncaya kadar ateşle devam edilecektir emriyle Türk ordusunun cesur, yüreği vatan aşkıyla dolu kahramanları büyük taarruzun ilk günü olan güllesiyle göklere yazdırarak Yunanlıların üzerine adeta yıldırım gibi düşüyordu. Ölümü hiçe sayarak düşman üzerine uçarcasına atılan Mehmetçik, süngü hücumuyla Yunan mevzilerini ele geçirmeye başladı. Birinci Kolordu'nun taarruzuyla düşman Sincanlı Ovası'na atıldı. Afyon yolu açıldı. Böylece öğleye kadar Çiğiltepe hariç Afyon'un güneyindeki bütün düşman mevzileri ele geçirildi. Süvari birliklerinden oluşan kolordumuz Yunan çekilme hattına hakim oldu. Afyon, Yunan mevzilerine şiddetli darbeler indiren Türk kuvvetlerinin eline geçti. Böylece Afyon, kurtuluşun müjdecisi oldu. Başkomutanlık karargahıyla Batı Cephesi Komutanlığı karargahı Afyon'a taşındı. 27 Ağustos günü başta Gazi Mustafa Kemal Paşa olmak üzere üstün sevk ve idare kabiliyetine sahip olan komutanların düşmanın komuta heyetine üstünlüğü belirgin bir şekilde görülmekteydi. Bin parçaya bölünmüş dağınık halde geri çekilen Yunan ordusu bir daha asla gelemeyeceğini bildiği Anadolu köylerini yakıp yıkıyor, hatta masum halkı katletmekten geri durmuyordu. Yunanlar perişan haldeydiler. Artık bundan sonra fedakar milletimiz için mukadder olan mesut günler yaklaşmaktaydı.
Büyük Taarruz'un 3. günü tarih yaprakları 28 Ağustos 1922'yi gösteriyordu. Yunan kuvvetleri dağınık halde Dumlupınar yönüne doğru çekilmeye devam ederken esas taarruzu yapan 1. Ordu birlikleri kuzeydeki 2. Ordu birlikleriyle irtibat sağladı. Kuzeyden ve güneyden Dumlupınar'a ulaşan iki ordu, süvari birliklerinin de desteğiyle yarılmaz denilen Yunan cephelerini yarıp savunma hatlarını birer birer ele geçirdi. Süvarilerimizin nal sesleri adeta dört bir yanda zafer marşı gibi yankılanıyordu. Yapılan şiddetli takip neticesinde Kütahya yolu Yunan ordusuna kapatıldığı gibi düşmanın İzmir tarafına çekilmesine de engel olundu. Yunan kuvvetleri ağır yaralar aldı ve geride bıraktıkları mevziler Türk birliklerinin eline geçmeye başladı. Aynı gün Mustafa Kemal Paşa Afyonkarahisar'a geldiğinde halkın sevgi seli içinde coşkuyla karşılandı. Mustafa Kemal Paşa, İcra Vekilleri Heyeti Başkanı Rauf Bey'e gönderdiği telgrafta, düşmanın toplanmasına fırsat vermemek konusunda gerekli önlemler alınmıştır. Düşmanın kaybı çoktur. Bizim pek azdır. Askerlerimiz keyiflidir. Bu gece Afyonkarahisar'dayım. Halk şenlik yapıyor diyerek Türk ordusunun zafere çok yakın olduğunu ifade ediyordu. Ateşli bir sel gibi işgal edilmiş diyarlara akan ordumuz artık adım adım şanlı zafere doğru ilerliyordu. 29 Ağustos 1922 Büyük Taarruz'un 4. günü. Türk ordusunda başarı, Yunan ordusundaysa çekilme, dağınıklık ve umutsuzluk hakimdi. Türk ordusu Yunan kuvvetlerini dört bir yandan sarmıştı. Yunan orduları Başkomutanı Trikopis 29 Ağustos'u şöyle anlatıyor. Öğle vakti Türklerin bütün cephedeki tazyiki arttı ve kuvvetlerimiz güneyden kuzeye kadar Türk piyade birlikleriyle iki süvari tümeninin baskısı altında kaldı. Hava kararmaya başladığı zaman kuzeyden açılan topçu ateşlerine maruz kaldık ve Türkler tarafından sarıldık.
29 Ağustos günü yapılan muharebelerle yarım gün içinde kuzeyden süvari tümeni, güneyden ve doğudan kol ordularımız yarım ay şeklinde Yunan ordusunu kuşattı. Böylece düşmanın Dumlupınar batısına çekilen kısımları dışında kalanlarının imha edilmesi ve esir alınması sağlandı. Yunan kuvvetlerinin yok edilmesi devam ederken Türk milletine ve kahraman Mehmetçiğine güvenen Gazi Mustafa Kemal Paşa, Türklerin hakiki kurtuluş gecesi 30 Ağustos sabahı bütün parlaklığıyla doğacaktır ifadesini kullanıyordu. Böylece 3 yıldır işgal ettiği topraklarımızı yangın yerine çeviren, milletimizi katleden haydut ordusuna kahredici darbeler indiren kahraman ordumuzun büyük taarruzu başlamış oldu. Milattan önce 209'da Türk ordusunu kuran Metehan'ın, 1071'de Anadolu'nun kapılarını Türklere açan Alparslan'ın, Selçuklu'dan Osmanlı'ya, İstanbul'u fetheden Fatih'in, Viyana kapılarına dayanan Kanuni'nin, denizleri titreten Barbaros Hayrettin Paşa'nın ve ordularına yol gösteren büyük zaferi müjdeleyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yazdığı destanlar. 30 Ağustos artık Yunan ordusu için son gündü. Yunan kuvvetleri Çalköy'de sabaha doğru karma karışık bir halde toplandı. Saat 06.30. Türk ordusuna Yunan ordusunun imhası için gerekli talimat verildi. Ve böylece muharebenin en şiddetli safhası başladı. Topçu atışı sonrası piyade süngü hücumu başladı ve nihayetinde düşman mevzilerine girildi. Başkomutan Mustafa Kemal Paşa 30 Ağustos günü harekatı bizzat yöneteceği Zafertepe'deki gözetleme yerine geldi. Öğleden sonra şiddetlenen muharebe akşama kadar sürdü ve Yunanlar çok sayıda kayıp verdi. Afyon, Altıntaş, Dumlupınar ovalarında 5 gün 5 gece devam eden muharebelerden sonra Yunan ordusu tamamen dağıldı. Aralarında Yunan ordusu başkomutanı Trikopis'in de bulunduğu Yunan askerleri İzmir'e doğru kaçarken yakalanarak esir edildiler.
Başkomutan Mustafa Kemal Paşa'nın ordularına "Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri!" emriyle Ege'de Eylül ortasına kadar sürecek bir takip başlamış oldu. Böylece Yunan ordusunun İzmir'e çıkarak Anadolu'nun istilasını amaçlayan işgal hareketi Yunanların denize dökülmesiyle son bulacaktı. Emperyal güçlerin emriyle işgale girişen ve onların çizdiği haritalar üzerinde gelecek tayini yapan Yunanistan, Küçük Asya felaketi olarak adlandırdığı mağlubiyetin faturasını Yunan siyasetçi ve generallere kesecek ve nihayetinde üst düzey yöneticiler yargılanarak idam edilecekti. Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın verdiği ileri emri doğrultusunda aradan geçen bir asırlık sürede daima milletinin emrinde, milletiyle birlikte yerli ve milli teknolojilerle donanmış Türk Silahlı Kuvvetleri gücünün ve sorumluluğunun bilincinde her geçen gün daha da güçlenmektedir. Kahraman Mehmetçik dün olduğu gibi bugün de dosta güven, düşmana korku vermeye devam etmektedir. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere vatan uğrunda canlarını feda eden aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. Milli birlik ve beraberlikle vatan, bayrak ve hürriyet yolunda 100. yılında 30 Ağustos Zafer Bayramı ve Türk Silahlı Kuvvetleri Günü kutlu olsun.
Profesör Doktor Enis Tulça, Fransa Montpellier Paul Valéry Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü lisans mezunu olup aynı üniversitede Ege Denizi uyuşmazlıkları üzerine yüksek lisans ve 1929-1945 yılları arası Türk-Yunan ilişkileri üzerine doktora tezini yapmıştır. Sayın Tulça, 1984 ile 1999 yılları arasında özel sektörde çalışmıştır. 1999 yılı sonundan beri Galatasaray Üniversitesi'nde öğretim üyesidir. 2001 yılında Yunanistan'da Abdi İpekçi Barış ve Dostluk Ödülü almıştır. Kendi akademik alanında eski başbakanlardan Mesut Yılmaz'ın 1996-2002 döneminde danışmanlığını yapmıştır. 2007-2013 yılları arasında Kültür ve Turizm Bakanlığı'nda görev almış, Paris Büyükelçiliği Kültür ve Tanıtma Müşavirliği ve İstanbul İl Kültür ve Turizm Müdür Yardımcılığı görevlerinde bulunmuştur. 2015-2018 yılları arası Galatasaray Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Dekan Yardımcılığı yapmıştır. Üçü yabancı dilde olmak üzere 5 kitabı bulunmaktadır. Halen Galatasaray Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Uluslararası İlişkiler Bölüm Başkanı'dır ve üniversitenin Kültür ve Sanat Merkezi Koordinatörüdür. Baba tarafından Romanya Dobruca kökenli bir aileden olup evli ve bir çocuk babasıdır. Kendisini kürsüye davet ediyorum.
Efendim, öncelikle oturarak sunum yaptığım için sizlerden özür diliyorum. Sayın Büyükelçim, Bükreş Büyükelçiliğimizin değerli mensupları, kıymetli konuklar, böyle bir askeri alanda son derece aleyhimize gelişiyor tabii Anadolu'daki bu ilerleme. 1919'da benim değineceğim Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'dan başlayan o önce fikren bu mücadeleyi, bu kurtuluş mücadelesini halkın benimsemesini sağlama gayretleri var. 1919'un 27 Aralık'ında Ankara'ya gelene kadar. Ondan sonraki süreçte de 1920'de 23 Nisan'da Büyük Millet Meclisi'nin açılması, yine 1920 Ocağı'nda Misak-ı Milli'nin ilanı. Ama diğer taraftan tabii Batı ve müttefikler Sevr'i bir koz olarak, bakın bu savaş ilerlemesin, işler aleyhinize gidecek, Sevr'i kabul edin ve bu iş burada bitsin baskısı İstanbul'da saltanatın, İstanbul'da Damat Ferit Paşa hükümetlerinin İngilizlerle birlikte adeta Mustafa Kemal Paşa'ya karşı bir tutum içinde olmaları. Birinci bahsedeceğim kısım bu. Ama 1921'in ocağında Birinci İnönü Zaferi